Herkese merhaba. Bugün size tahammül edemediğim, gördüğüm an orayı ateşe vermek istediğim, orayı yok etmek istediğim, bombalamak istediğim, o kişiyi durdurmak istediğim olaylardan bahsedeceğim. Bu olaylara gerçekten gerçekten tahammülüm kalmadı. Çünkü çok saçma hepsi ve bunu yapan bir sürü insan var. Ve hadi hep birlikte bunlardan konuşalım. El ele tutuşuyoruz değil mi? Bir insanla el ele tutuşuyoruz. Ve o kişinin eli sıkı değil. Hayat durabilirmiş noktada. Elimiz eğer tutuluyorsa birbirine, bu kenetlenmek zorunda. Bu el o sıkılığı hissetmek zorunda. Yani şöyle bir olay yok. Böyle bir olay asla yok. Bu ya da hiç. Bu ya da hiç. Diyet kolaya laf edilmesi. Bakın. Tamam, McDonald's'a gittim. Tamam, oradaki en büyük menüyü en süper boyla aldım. Ve evet, yanında zero söyledim. Zero kola söyledim ya da diyet kola söyledim. Bu neden bazı insanları çok <laughs> rahatsız ediyor? Yani neden diyet kolaya laf ediyorsunuz? Böyle bir sözleşme yok McDonald's'a girdiğinizde. Büyük menü alıyorsanız, süper boy alıyorsanız diyet kola yasak. Böyle bir şey yok. <laughs> Neden diyet kola aldığımızda dünyanın tüm tepkisini üzerimize çekiyoruz ve <laughs> diyet kola mı ve büyük menü mü? <laughs> Evet. Evet, diyet kola ve büyük menü. Çünkü tadı güzel. Ayrıca tadı güzel olmasa da sadece kalori için bile olsa o kaloriyle daha bir sürü şey yapabilirsin yani. <laughs> Saygı duy. Arkadaşlar uçaktayız. Herkes yerlerine yerleşecek. Değil mi? Herkes yerlerine yerleştiğinde uçak kalkabilecek sonunda. Değil mi? Uçağın kalkması için ne gerekiyor? İnsanların yerlerine yerleşmesi. Herkes. Buna asla tahammülüm yok. Yavaş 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 yürümeyi geçtim. Tamam, hani yavaş yürü. Hızlı yürümüyor olabilirsin. Tamam. Arkadaşlar koridorda bizim geçmemizi engellemesi yetmiyormuş gibi. Biz eşyalarımızı yerleşip yerleştiremiyoruz. O yetmiyormuş gibi. Arkadaşıyla sohbet ediyor ayakta. Koridoru tıkayarak insanların yerleşmesine engel olarak arkadaşıyla sohbet ediyor. Allah aşkına. Sadece bekle. Eşyalarını yerleştir, otur, uçak kalksın, kemer alarmı sönsün, kalk arkadaşının yanına git. Sonsuza kadar sohbet edin. Ama neden uçak kalkmadan önce? Neden uçağın kalkmasını engellemek için sohbet ediyorsunuz koridorda diğer insanları engelleyerek? Neden? <laughs> Ne olur, ne olur bunu yapmayın, ne olur. Cümlesini yarım bırakan insanlar. Mesela biri size bir şey söyledi. Ne söylemiş olsun? Yarın okula gideceğim notların fotokopisini almak için. Siz duymadınız bunu. Efendim? Notların fotokopisini almak için. Cümleni neden baştan söylemiyorsun? Neden cümleni en başından tekrarlamıyorsun? Sadece sonunu söylediğinde hiçbir anlam ifade etmiyor bu cümle. Ama sen yine de bunu yapmaya devam ediyorsun. Cümlesini yarım bırakan insan. Bu kişileri arkadaşlar, bu kişileri gördüğümüz yerde ne olur durduralım, uyaralım. Çünkü hayat böyle geçemiyor, geçmiyor yani. Buluşma saatine sebepsiz yere geç kalanlar. Arkadaşlar bence 15 dakika geç kalmak normaldir. Karşı taraf için yani ben asla geç kalmam. Ben her zaman dakik bir insanımdır. Ama biri geç kalacaksa hani 15 dakikayı gerçekten anlarım. Ama 15 dakikayı aşıyorsa Ve sen ölmediysen, trafik kazası geçirmediysen, herhangi bir meteor evine meteor düşmediyse neden geç kalıyorsun? Arkadaşlar bu huya gerçekten tahammülüm yok. Ve daha kötü bir şey aklıma geldi. Mesela geç kalacak, bunu biliyor ama söylemiyor size. Mesela kaçta buluşalım? 5'te buluşalım. Ama aslında 5'te buluşulmayacağını, 5.30'da buluşulacağını biliyor ama ertelemek istemiyor o an. Hani gerçeği söyle. Gerçeği bilmek her zaman bilmemekten daha iyidir. O yüzden ben böyle şeylerde de gerçekleri saklamayın. Arkadaşlar spor salonunda bu erkekleri <sighs> anlamıyorum. Bir spor salonundayım, spor yapıyorum. Çocuğun tişörtünün üstünde şu yazıyor. My cardio is your workout. Benim kardiyom senin tüm sporun yazıyor. Yani böyle bir bencillik, yani böyle bir kendini ne yapmaya çalışıyorsun? Tamam, dünyanın en sporcu insanı sensin. En müthiş kas insanı sensin. Bunu tişörtlerinde yansıtmaya ne gerek vardı? Bunu herkesin gözüne sokmaya ne gerek var? Bu saçma tavır neden? Neden? Gerçekten tahammülüm yok. Arkadaşlar mesela ben makyaj yapan biriyim ve makyaj yapmayı çok seviyorum ama yapmayanları da anlıyorum. Hani bence dünyadaki her insan makyaj yapmalı mı? Bu bir zorunluluk mu? Hayır. Ben makyaj yaptığım için ayrıcalıklı biri miyim? Hayır. Ama makyaj yapmayan, asla makyaj yapmayan kızların hashtag no makeup, hashtag doğal, hashtag bilmem ne. Birinden bahsettikleri zaman ben makyaj yapmıyorum, o yapıyor. <laughs> Bu ne demek? Sen de yap. <laughs> Yani kimse seni engellemiyor. Biz makyaj yapıyoruz diye kendimizi senden daha üstün görmüyoruz. Sen neden makyaj yapmadığın için kendini hepimizden daha üstün görüyorsun? Yani bu çok anlamsız. Tamam makyaj yapma ama bu makyaj yapmamak bir insana bir artı katmamalı ya da yapmak bir insana artı katmamalı. Bu sadece bir tercih ve bence sarılmalı ve birbirimizi kabullenmeliyiz her halimize. Herhangi bir durumumuz yüzünden kendimizi üste çıkarmaya gerek yok. Yani bu çok saçma buluyorum ben bunu gerçekten. Hoca sınavdan önceki son derse, sınavdan önceki son ders. O ders bizim son şansımız. Hocaya bir şeyler sorabilmek için, bilgi alabilmek için bir adet dersimiz kalmış. 50 dakikalık. Ve hoca o derse geç kalıyor. Sen nasıl son derse geç kalıyorsun? Diğer tüm derslere geç kal. Tüm derslere geç kalman okey. Bir sorun yok, anlarız. Ama sen neden son derse geç kalıyorsun? Neden bizim son şansımızı yerle bir ediyorsun? Son derse geç kalan hocalar, size asla tahammülüm yok ve hiçbir zaman olmayacak. Arkadaşlar yeni bir kıyafet aldınız. Kıyafeti giymek istiyorsunuz. Giydiniz. Bir rahatsızlık hissi var. Neden? Çünkü firma küçük bir kitapçık halinde etiket koymuş. Resmen küçük mini mini bir kitapçık. Kıyafetin burasında vücudunuzu rahatsız ediyor. Vücudunuz hareket edemiyorsunuz. Kaşınıyor orası. Neden oraya? Tamam, nasıl yıkayacağımızı söyle. Küçük bir kağıt koyabilirsin. Neyden üretildiğini söyle. Nerede yapıldığını söyle. Bilmem nerede üretildi. Şununla yıkanır. Özelliği şu. Bunların hepsi mini bir kağıt bile edebilirken neden küçük bir kitapçık? Neden vücudumuzun zarar görmesi? Neden buramızın acıması ve sonsuza kadar kaşınması? Neden? Bu üretim firmaları bana bunu açıklarsa çok mutlu olacağım. Çünkü şu an buna tahammülüm yok ve bu dursun istiyorum. Yok olsun istiyorum. Arkadaşlar diğer tahammül edemediğim şey. Okulda ya da dışarıdaki yerlerde çalışan insanların önünden geçip Onlara kolay gelsin dememek. Buna gerçekten tahammülüm yok. O kişi bütün gün orada çabalıyor, bizim için çabalıyor bilmem ne ve sen onu görmezden geliyorsun. Yani bir insan işini yaparken onun yanından yürüyerek, koşarak geçiyorsun. Yani bir dur ve hani kolay gelsin. Bence bu o kadar zor bir şey değil ve bunu yapmayan çok insan var ve ben bu durumdan gerçekten gerçekten çok rahatsızım. Diğer tahammül edemediğim şey, teşekkür ederim dediğimiz zaman karşımızdaki insanın şöyle yapması. <laughs> Arkadaşlar <laughs> teşekkür ettim. Neden rica ederim demiyorsun? Yani teşekkür ederim, rica ederim. Bu çok kibar bir şeydir ve bu yapılması gereken bir şeydir. Teşekkür ederim. <laughs> Bir şeyler yarım kalıyor. Neden bu? Neden? Neden? Neden normal olamıyorsun ve çok mu zor arkadaşlar? Rica ederim. Bir şey değil. Önemli değil. Önemli değil. Rica ederim. Yapın. Bunu yapın. Bu çok önemli. Bu çok küçük bir şey ama çok önemli bir şey. Bu çok küçük bir şey ama çok önemli bir şey. Bu çok küçük bir şey ama çok önemli bir şey. Evet, şu an için bu kadardı. Daha fazla tahammül edemediğim şey var. Ama bu video yine uzun olsun istemediğim için belki ikinci bir video yapabilirim bu konuyla ilgili. Siz de tahammül edemediğiniz şeyleri aşağı yorum olarak yazın. Onları okuyacağım. Böyle yazıp kurtulalım artık, anladınız mı? Böyle söyleyelim ve kurtulalım bu durumdan. Üstümüzden yük kalksın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve diğer videolarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ve görüşürüz.